Serdal Adalı Başkan, yani Beşiktaş Başkanı e, Benfica ile görüşmeye gittiğinde Portekiz'e Orkun için e, burada transfer raporundaydık. O, o gün gitmişti zaten. Koray vardı. Ben dedim ki Kerem Aktürkoğlu mutlaka konuşulmuştur, gündeme gelmiştir dedim. Hatta işte hemen sosyal medyada hemen başladılar işte yani ne Kerem Aktürkoğlu falan. Ben dedim mutlaka konuşulmuştur. Hatta burada da bayağı mevzusu oldu. İşte Orkun için gitti falan. Tamam, Orkun için gitti de onu da ister dedim ya böyle bir oyuncu. Ee, sonra biz haber yapmaya başladık. İşte dallandı, budaklandı. Ciddi anlamda Beşiktaş istiyor. Kerem Aktürkoğlu tabii ki öncelikli hedefi e, Avrupa'nın beş büyük liginden birinde oynamak. Milan'ın bir ilgisi var. Ee, orada ne olur? İşte yirmi beş milyon eurolardan bahsediliyor. Milan yirmi beş milyon euro verir mi? Ya da işte Benfica'nın belirlediği rakam yirmi beş milyon euro. Beşiktaş bu rakamlara çıkar mı? Ee, zorunlu satın alma opsiyonlu bir kiralama olur mu? Dediğim gibi e, Kerem Aktürkoğlu Beşiktaş'a e, hayır demedi. Ama birinci hedefim işte bu Avrupa'nın beş büyük liginden birinde oynamak. İşte e, İngiltere ya da İspanya'yı çok düşünüyor. İtalya'da olabilir. Ama olmazsa Beşiktaş'a gelebileceğini düşünüyorum. Yani ben oran olarak yüzde altmış, yüzde yetmiş diyorum. Ee, Benfica zaten Portekiz takımlarını biliyorsun. Oyuncu e, pazarlamayı çok seviyor. Hem antrenör pazarlamayı çok seviyorlar hem de futbolcu alıyorlar. üçe alıp beşe satıyorlar. Yenisini buluyorlar. Yani vazgeç, bizim ligimiz gibi değil. İşte e, onu satanı bizde satan taraftarlar vardır ya, kırmızı çizgimizdir. Portekiz takımlarında bir şey, işte Sporting Lisbon iki son iki yılda yüzün üzerinde gol atan, kırka elliye yakın asist yapan Gyökeres hemen gözden çıkardı. Yeter ki teklif olsun, para olsun.
Gözden.